Herkese yeniden merhaba. Yine bir ne aldım köşesiyle geldim. Ee, bu kutuların hepsini açacağız. İçlerinden neler neler çıkacak. Aslında çoğunu birlikte aldık ama görmedikleriniz de var. O yüzden e, videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Fikir olması açısından çeyiz hazırlığı yapanlara e, fiyatları, kaç aldım, nereden aldım hepsini söyleyeceğim inşallah şimdi. Bu koli Nehir'den alışverişim. E, web sitesinden alışveriş yaptım. Tamamen ondan e, oluşan bir koli. Şimdi açıyorum. Bu bir kaşıklık, tahta kaşıklık, kaşıklarıyla beraber. Ee, çok fazla kaşığı olduğu için bunu istedim. Şu kaşık çok güzel, spatulası güzel, tahta kaşığı, bunlar güzel. Ve aynı zamanda içinde e, maşası da var. O yüzden e, bu çok hoşuma gitti. Web sitesinden fiyatlarına bakacağım şimdi. Tam olarak hatırlamıyorum. Çünkü bayağı oldu ben bunu sipariş vereli. Ve e, ne aldım köşesi için bekletiyorum biliyorsunuz aldıklarımı. O yüzden e, arası bayağı açıldığı için bunun fiyatını net olarak hatırlamıyorum ama bakacağım. Bu çok güzel bir kaşıklık. E, şöyle bir e, ahşap kase aldım. Bambu kase. Bu da çok işime yarayacak. Bunun büyüğü var bende. Büyük boyu, bir de böyle küçük boyu olsun istedim. E, bunlar çünkü çok kullandığım şeyler mutfakta. Sonra bir tane şöyle bir e, wok tava aldım. Bunların fiyatları çok uygun. Nehir'de bakabilirsiniz. Uygun fiyatlı tava ihtiyacınız varsa. Ben wok tavayı çok kullanıyorum. Çünkü e, yani bayağı bir içerisine bir kilo tavukla bir şeyler yapabilirim. bir kilo etle yapabilirim. Bayağı bir şey alıyor içerisine o yüzden. Makas getirdim. Keseyim, açayım. Boyutunu da görebilmeniz açısından çok güzel, çok kullanışlı bir boy. Ee, bu tavalar benim en çok kullandıklarım. Bir tane Tefal'den almıştım. Onu da çok seviyorum. Ee, o yüzden bundan da istedim. Çünkü bir tane bazen yetmeyebiliyor tarif videoları çekerken. Ee, işime yarayacağını düşünüyorum. Sonra açalım bakalım neler var daha. Sonra bu kaseler. Ben bir kase hastasıyım. Çok severim kaseleri farklı farklı kullanmayı. Ee, bunlar da çok hoşuma gitti. Tarif videolarımda mutlaka böyle farklı kaseler kullanıyorum biliyorsunuz videolarımı izliyorsanız eğer. İzlediğinizi düşünüyorum. Ee, şöyle açıyorum hemen. Bu kaseler çok güzeller. Bayılıyorum böyle farklı kaselere. Böyle dört tane çok tatlılar. Bunlar da Nehir'den. Bunları da böyle aldım. Sonra şöyle yıldız tabaklar aldım. Bunlar da sunum için çok güzeller. Yine e, tarif videolarım için biliyorsunuz ki ben videolarımda çok özenli e, videolar çekmeye çalışıyorum açıkçası. Farklı ürünler kullanmaya çalışıyorum. Özensiz hep aynı şeylerle çekmeyi sevmiyorum. O yüzden e, bunlar da yine aynı şekilde videolarımda kullanabileceğim. Yalnız hiçbir şey olmamış. O kadar sağlam gelmiş ki süper yani. Bunlar da çok güzel yıldız tabaklar. Şimdi şunları kenara atayım. Bir saniye. Heh. Bu da e, bir kesme tahtası. Bunu da açayım hemen. Çok kaliteli bir kesme tahtası.
Kesme tahtası da yine aynı şekilde videolarımda en çok kullandığım şeylerden biri. Ee, çok da sık değiştiriyorum açıkçası kesme tahtalarını. Ee, çok üst üste kullandığım zaman çiziliyor. O yüzden çok sık kesme, kesme tahtası alırım. Bu da Nehir'den bir tane olmuş oldu. Ee, şöyle bir fırın kabı. Hemen bunu da açıyorum. Bu fırın kabı çok güzel. Bunu da göstereceğim bir saniye. Ay. Açabilirsem eğer. Öyle iyi paketlenmiş. Izgaralı bir fırın tepsisi bu. Mesela e, ızgara e, köfte yapmak istediğim zaman, hani yağları aşağıya aksın istediğim zaman bunu koyuyorum. E, mesela şiş, e, şiş tavuk yapmak istediğim zaman, ızgara köfte yapmak istediğim zaman bu çok kullanışlı oluyor. Aşağı doğru yağı akıyor pişerken ve e, çok güzel ızgara tadı veriyor. Her tarafı eşit bir şekilde pişiyor. E, bu ta, e, bunun büyük boyu da vardı bende. Bir de böyle bu boyunu istedim. Çok güzel bunlar. Çok kullanışlı olduğu için ikincisini aldım. Sonra muffin kalıbı. Muffin kalıplarım bana asla yetmiyor. Çünkü bir kere de ben mutlaka bir yirmi dört tane muffin, cupcake yapıyorum. Yapışmış, onu da birazdan açarım. Bu klasik bir muffin kalıbı. İhtiyacım olduğu için aldım bunu. Aslında var ama yetmiyor dediğim gibi çok fazla yaptığım için. Bu e, tuz ve karabiber öğütücü. Bir tarafına tuz, bir tarafına karabiber koyup ikisini de aynı anda öğütebiliyorsunuz. İki tane ayrı ayrı kullanmaya gerek olmadan. Bu da kullanışlı bir ürün. Ee, ve bir tane de rende istedim. Hazneli bir rende bu. Şimdi göstereceğim. Bu da güzel bir ürün. Küçükmüş ama ben bunu büyük sanmıştım. Bayağı küçükmüş aslında. Bu şekilde çıkıyor ve e, böyle kapatıyoruz. E, rendelediğimiz şey içerisine dökülüyor. Özellikle parmesan peyniri için bu çok güzel.
Bu e, servis tabaklarını bana Huriye Nur hediye getirmişti. Uşak'tan almış getirmiş. Çok güzel, çok beğendim. Mermer desenli, porselen. E, üzerinde kurabiye, lokum gibi sunumlar yapılabilir. İki tane almış. Çok güzel. Buradan tekrar teşekkür ediyorum. Geçen alışveriş yaptığımız, çeyiz alışverişi yaptığımız Huriye Nur getirmiş. Huriye Nur'un çeyiz alışverişiyle alakalı bir şeyler söylemek istiyorum. Geçenlerde e, çok özenerek kendi kazandıklarıyla e, bir sürü çok güzel kendisi için, hayalleri için e, güzel ürünler aldı ama o kadar kötü yorumlar geldi. Ya herkesin kendine göre, bütçesine göre alabilecekleri sınırlıdır. Huriye Nur da birçok şeyi beğendi ve alamadı. Ve aynı şekilde ben de birçok şeyi beğeniyorum ve alamıyorum ve bunu alan kişilere gidip de olumsuz bir yorum yapmıyorum. E, çünkü herkesin bütçesi farklıdır. E, bana ucuz gelen ona pahalı gelebilir. Bana pahalı gelen başkasına çok ucuz gelebilir.
Bunlar gereksiz eleştiriler çünkü o kız buna çok özenerek aldı, sevinerek aldı. Burada bıraktı, bir daha geldiklerinde alacaklar, bahsetmiştim zaten videoda da. Ben çok severek onu götürdüm. Çok güzel bir alışveriş yaptık ve karşılığında en azından çeyiz alışverişi yapan bir kız için bu yorumlar bana çok gereksiz geldi açıkçası. Bazen sadece e, iyi günlerde kullanmanı nasip etsin Rabbim, hayırlı bir eşle, hayırlı güzel yuvanda kullanmayı nasip etsin gibi e, güzel şeyler de söyleyebiliriz insanlara. E, bu kız çünkü bu yorumları okudu, hepsini gördü, e, olumsuz yorumları gördü. Evet, güzel şeyler de yazdınız tabii ki ama e, ben olumsuz e, olan yorumlar için sadece bunu söylemek istedim. E, Her zaman her şeyin bir yeri vardır. E, Herkes aynı şeyi düşünmek zorunda değil. E, O tabakları aldıysa o onu beğendiği için aldı. O sizin ne aldığınıza müdahale etmediği gibi siz de onun aldıklarına kötü bir şey söylememeniz gerekiyor sizin de. Sadece bu kadarını söylemek istedim. İçimde <laughs> kaldı çünkü üzüldüm. Yapılan yorumlara gerçekten üzüldüm. Bana yapılan yorumların hiçbirine üzülmem. Ben çok gamsız bir insanım açıkçası. Yani insanların düşündükleri, söyledikleri e, olumlu yönde beni eleştirmiyorlarsa eğer, ben anlıyorum ki insanların nasıl eleştirmeye çalıştıklarını. Olumlu yönde eleştirmiyorlarsa eğer gerçekten hiç umurumda olmuyor. Ama e, Huriye Nur için yapılan eleştiriler beni üzdü. Kendim için değil, onun için üzüldüm. Beni istediğiniz gibi eleştirebilirsiniz. Hakaret boyutuna ulaşmadıktan sonra. E, çünkü e, bir şey paylaşıyorum. E, eleştirilmeye açık şeyler paylaşıyorum. E, eleştirilmek e, ve hakaret arasında çok ince bir nüans var. Onu e, o çizgiyi aşmadıktan sonra siz e, benim için önemli değil. Çünkü herkes her şeyi beğenmek zorunda değil. E, ben de beğenmiyorum. Kimseye kötü bir yorum yapmıyorum ama siz yapıyorsanız da canınız sağ olsun. E, bunları umursasam zaten yorumları kaldırırım. Ben hiç yorum silmem, engellemem. E, hakaret boyutuna ulaşmadıktan sonra kimseyi engellemem. Onun e, olumsuzları ben gerçekten görmeyen bir insanım. Ben daha ziyade olumlu yorumları dikkate alırım. Onlar için sevinirim ve onlar için, e, o insanlar için çoğu şeyi çekmeye çalışırım. Çünkü hakikaten emek vererek bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, burada vakit harcıyorum veya yem-, e, tariflerle vakit harcıyorum. E, vloglar çekiyorum. Fikir olması için, çeyiz hazırlığı yapanlar için güzel şeyler çekmeye çalışıyorum. E, umarım siz de izlerken keyif alıyorsunuzdur. Almayanlara da canı sağ olsun. E, güzel yorumlarınızı bekliyorum yine de. <laughs> Onlar tabii ki insanı çok güzel motive eden, e, unsurlar. Umarım güzel yorumlarınızı esirgemezsiniz.
Bunlar çok beğenerek aldığım bardaklar. E, tanesi otuz dört doksan olduğu için çok fazla almadım. Sadece iki tane aldım bunlardan. Çok sevdim. Bunlar çay bardakları. Göstermiştim alırken de. The Company'den bunlar. Şu marka, hatta onu da göstereyim. Çünkü nasıl yazıldığını herkes soruyor. Ee, söylediğim zaman anlayamayabiliyorlar. Şurada da etiketi var. Ee, web sitesi var. Buradan da girip bakabilirsiniz.
İnternetten bulursanız alabilirsiniz siz de. Çünkü bu e, çift e, camlı bardakları bulmakta biraz zorlanıyorsunuz. Ben de çünkü her yerde bulamıyorum. Çok fazla mesaj geliyor onunla alakalı. Bunlar da benim çok severek aldığım bardaklar. Bunları nasıl kullanacağımı göstereceğim. Bunların altlıkları var bende demiştim. Şunlar. Ay, kırmadan inşallah yapabilirsem. Ve bunlar, bunları da çok severek aldım. Bu da aynı şekilde çift e, cam olan e, bardaklardan. Kapaklı olduğu için de içindeki soğumadan rahatlıkla içilebilecek. Bundan da iki tane. Bunların hepsinden ikişer tane aldım sadece. Çok fazla almadım. Bunlar da e, bardakların tabakları. Şöyle cam tabakları var bunların da. E, bunlar da otuz beşer liraydı. E, pembe olanlar da otuz beşer liraydı. Bu e, tabaklarıyla birlikte otuz beşer liraydı. Şunların da tanesi on altı doksandı. Bunların bir de bir saniye altlıklarını da getireyim, nasıl kullanacağımı göstereyim. Bunlar bende var. Daha önceki bir e, fincan takımımdan. Bunu bu şekilde kullanmak için. Bir saniye, tam kadraja giremedim. Bu şekilde kullanmak için aldım. Zaten evde var diye. Çok güzel oldular. Böyle e, Nescafe için, kahve için, filtre kahve için güzel bir e, bardak olmuş oldu. Uyguna geldi. Bunlar mağazada çok daha pahalıydı. Bahsetmiştim ondan da size. Muda'dan aldığım kaşıklar. Şöyle faturası da içinden çıktı. yetmiş liraya almıştım bunları. Hepsine indirim vardı. İndirimiyle birlikte. E, porselen saplı porselen tutacağıyla birlikte. Çok güzel. Özellikle şuna bayıldım. Derin bir kepçe. Çok güzel modeli. Harika. Tahta kaşık ihtiyacımı da bayağı sonlandırmış oldum <laughs> bunlarla birlikte. Bayağı bir tahta kaşığım, kaşığım olmuş oldu. Evdekiler biraz eskimişti. O yüzden e, bunları kullanacağım artık. Gayet güzel oldular bunlar da. Şimdi hangisini açalım? Bu çatal bıçak takımım. Bunu da çok beğenerek almıştım. Evde e, eskiyen siyahlar vardı. Onları e, yazlığa götürdüm. Onlar orada kullanılır. Bunlar da yenileri. E, şeylerle çok güzel uydu yalnız. Şu e, tabaklarla e, şey olduğu için, modeli mermer olduğu için çok güzel uydu. Bunları çok severek almıştım. Metrodan aldım bunları da. Altılı olarak satılıyordu. E, altılısını yüz altmış liraya e, Metrodan bulabilirsiniz bunları da. E, çok güzeller. Hakikaten güzel bir takım. Tavsiye ederim. Tutuşu da kolay. E, modeli de çok şık. Siyahı da vardı bunun. E, bu tabakla birlikte dediğim gibi takım oldu. Mermerde zaten çok sevdiğim için kullanacağım. Severek kullanacağımı düşündüğüm bir takım. Neye geçelim? E, şu lava tavaya geçelim. Ne zamandır baktığım ama almak nasip olmayan bir tavaydı.
Şöyle. Aslında fırın kabı da denebilir buna. Şurası ha, yok, sorun yok. Sorunlu mu yoksa dedim de. Hiç uğraşmak istemiyorum değiştirmekle bir şeyleri. En sevmediğim şey. Şunu da aa, çok ağır. İçine koyuyoruz. E, masada, kahvaltı masalarında kullanılabilir. Ben şimdi bunlarla neler yapabilirim? Lazanya yapabi-, yapabilirim. Lazanyayı direkt, e, masaya bununla getirebilirim. E, kahvaltı masalarında, e, etimekli mesela benim çok güzel tavuklu bir tarifim var. Daha önce yapmıştım, tarifini vermiştim. Onu yapabilirim. E, fırında yapılabilecek kumpir yapı-, yapı-, yapılabilir. E, krepli bir yemek yapılıp direkt, e, tabağıyla masaya getirilebilir. Et pişirilebilir. Yani her şey yapılabilir. Bu çok kullanışlı bir boyutta olduğu için her şekilde bunun içerisinde tavuk bile pişirilebilir. Döküm olduğu için, fırına girdiği için çok güzel kolaylık. Ee, bunu çok severek kullanacağımı düşünüyorum ama <laughs> hakikaten çok ağır. Tek elle taşınacak gibi değil. Ama, e, sunum, e, için çok güzel. Aynı zamanda kullanım açısından da güzel. Sadece sunum için değil, e, kullanım açısından da çok ideal bir, e, fırın tepsisi denilebilir buna. Evet, galiba fırın tepsisi. Bu da benim Huriye Nur'la aldığım Paşabahçe'den çok güzel bir servis tabağı. Şimdi açıyorum. Bunun için harika fikirlerim var. Çok güzel yerlerde kullanacağım. İnşallah Allah nasip ederse. Ay. O kadar da iyi paketlemişler ki açmak mümkün değil resmen. Her tarafı yine koli yaptım. Ee, evet, nihayet ulaşabildik. Burası içi boş, e, bardak şeklinde, e, servis tabağı. Ben bunun içerisine mesela şuraya ben pankekler dizmeyi düşünüyorum. Ortaya çikolata sosu veya meyvesi veya meyve tabağı yapıp ortaya işte çilek doldurabilirim. E, bunu çoğu şekilde değerlendirebiliriz. Waffle malzemeleri, waffle yapılıp ortasına çikolatası konabilir. Yani, e, çok kullanışlı olduğunu, olacağını düşündüğüm bir servis tabağı, ayaklı bir servis tabağı. Bunlar masalarda hem çok şık duruyor hem de kullanışlı oluyor. Bunu galiba yüz otuz liraya almıştım. Şunu söylemedim, bunu yüz altmış liraya galiba aldım. E, aslında ne aldım köşelerini daha önce çektiğim için alırken size söylüyorum fiyatları. Şu an yanlış söylüyor olabilirim. Yanılıyorsam düzeltin. Galiba bu fiyatlaraydı bunlar. Bunu açacağım ama bunun ne olduğunu tamamen unuttum. Heh, evet. Şu. Bunu da birlikte almıştık. <laughs> Bu bir, e, salata kasesi. O kadar tatlış bir salata kasesi ki buna bayılmıştım. Şöyle nihale gibi içine oturtup salata tabağını, bu da maşası.
Börek de konulabilir buna. Kurabiye de konulabilir. Her şey konulabilir. Harika bir fırı, e, salata kasesi. Gerçekten çok güzel. Ya bugün aldıklarım e, çok güzel ya. <laughs> Hepsi çok güzel. <laughs> Ahşap ve porselene bayağı ağırlık vermişim bu kez. E, ikisi de e, sunum olarak bunlar bir masada birleştiği zaman çok güzel olacak. Bunlarla güzel bir masa gelecek yakında. Taçtan aldığım bir tokmak göstereceğim. Aslında bu e, et dövmek için veya başka şeyler için kullanılıyor ama ben bunu ne için aldım? Gördüğüm gibi aklıma gelen şuradaki, hemen şuraya e, zoom yaptırayım bir saniye. E, buradaki deseni için damga olarak kurabiyelerimde kullanmak için aldım. E, alırken zaten bana söylediler bunu hep kurabiye için alıyorlardı. Evet dedim, ben de zaten onun için almak istiyorum. E, bunu da ne kadar aldım? Bir saniye. otuz liraya, otuz bir liraymış. Bunu da otuz liraya almışım. Ve bu son e, taçtan aldığım bir kek kalıbı. Buna aşık oldum. O kadar söyleyeyim, bayıldım. Çıkarıyorum. Çok güzel. Bakar mısınız şuna? Bunun içerisinde ben kekten ziyade kısır yapmak istiyorum veya patates salatası yapmak istiyorum. Bence çok yakışacak. E, tart kalıbı olarak geçiyor aynı zamanda ama bunda çok tart yapmayı düşünmüyorum. Kek de olur tabii ki. E, üzerinde pişmiş hali yok ama çok güzel bir kalıp. E, bu galiba yeni gelmiş. Bunu daha önce hiç görmemiştim. Taçtan bunu da bulabilirsiniz. doksan dokuz liraydı, yani yüz liraydı bu kalıpta. İsterseniz alabilirsiniz ihtiyacınız varsa. Birden aldıklarımın fiyatlarını az önce söyleyememiştim. E, baktım şimdi kaça aldıklarıma teker teker. Bu kırk dokuz liraymış e, bu tepsi. Bu altmış bir lira. E, bu altmış beş lira kesme tahtası. yirmi üç lira bunun fiyatı. yüz on iki lira e, wok tavanın fiyatı. otuz beş lira şu kalıbı almışım, muffin kalıbını. Bu tahta kaşıklar kırk üç lira. Gayet uygun fiyatı çünkü içerisinde bir sürü kaşık var. E, bunlar kırk sekiz lira. E, bu dört tane kase. Bu elli üç lira ve bu da kırk beş lira. Değirmende kırk beş lira. Hepsinin fiyatını söylemiş oldum. Galiba fiyat söylemediğim hiçbir şey olmadı içlerinde. Hepsini söyledim. Ben bunları yıkayıp temizleyip dolaplarıma yerleştireceğim. Güzel bir ne aldım köşesi oldu. Hepsi içime sinerek aldığım şeyler. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Buradan ihtiyacınız olan şeyler için nereden aldım ve fiyatlarını söylemeye çalıştım. Fikir olduğunu düşünüyorum. Çeyiz hazırlığı yapanlara, evini yenileyenlere. Yeni bir ne aldım köşesinde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.